Herkese merhabalar, ben diyetisyen Mürvet Bilge. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Sizler için elimden geldiğince bu kanalda hem sağlıklı beslenme, hem genel bilgiler, sağlığımızı nasıl koruruz, zindeliğimizi nasıl koruruz veya sizler sağlıklı beslenme ve kendi sağlığınızı koruma adına beslenme alanında ne yapabilirsiniz? Bunlardan bahsediyor olacağım. Hem videoların devamlılığı adına hem de pek çok kişinin bilgilenmesi adına sizler de katkıda bulunursanız çok sevinirim. Bugün sizlere şu konudan bahsetmek istiyorum. İlk konumuz hepimiz için önemli olan nedir? Tabii ki de sağlıklı beslenme. Şimdi biz evet besleniyoruz. Genellikle dikkat ediyoruzdur sağlığımıza, enerjimizin korunmasına. Peki gerçekten sağlıklı besleniyor muyuz? Bunu nasıl anlarız? Sağlıklı beslendiğimizin 5 maddesini açıklayacağım. Şimdi birinci olarak eğer siz sağlıklı besleniyorsanız enerjiniz yerindedir. Sabah uyandığınızdan akşam uyuyana kadar enerjiniz belli bir grafik çizer. Yani çok fazla dalgalanma olmaz. Gün içinde uyku hali, gün içinde birdenbire dinlenme isteği ya da birdenbire bir yorgunluk hali olmaz. Göz kapaklarınız kapanmaz. Yani genel anlamda yani böyle çok daha stabil bir enerji düzeyindesinizdir. Çok fazla grafik değişmez. Bu ilk kıstasımız. İkinci ise sindirim sistemimiz sağlıklı mı? Yani gayet iyi bir sindirim sistemine sahip miyiz? Sabah uyandığımızdan yine akşam uyuyana kadar herhangi bir sindirim problemi yaşamıyor muyuz? Yani kabızlık, şişkinlik oluyor mu? Midemizde aniden bir şişme ya da ağrı ya da bir ishal problemi, bütün bunlar oluyor mu? Bunu gözlemlememiz çok önemli. Çünkü eğer sağlıksız beslenmiyorsak hem sindirimle ilgili şikayetlerimiz olacaktır hem de kabızlık, şişkinlik veya ishal gibi gastrointestinal bazı problemler yaşamaya daha meyilli olabiliriz. Sağlıklı beslendiğinizin göstergesi olan üçüncü maddemiz ise şöyle. Sağlıklı bir cilt yapısına sahibim diyor musunuz? Tırnaklarım, saç yapım, cilt yapım gayet kaliteli, ışıl ışıl, parlak ve güçlü hissediyorum diyor musunuz? Öncelikle eğer bunu hissetmiyorsanız ben bir yerde hata yapıyorum ama nerede diye sorgulamanızı öneririm. Sağlıklı beslenen bir kişinin hem tırnakları sağlamdır, güçlüdür, kolay kopmaz, kolay kırılmaz. Eğer dışarıdan bir işlem gerçekleştirilmiyorsa beslenmemiz doğrudan tırnaklarımızı etkiler.
Diğeri saç yapımız. Saç yapımız zayıf mı, gevşek mi, kalın telli, ince telli, tabii ki onlar değişebilir. Ama saçlarımız beslendiğimizin nasıl olduğuna dair bilgi verecektir. Eğer yeterince dengeli su içiyorsanız, yeterince dengeli besleniyorsanız saçlarınızda kuruma, kopma, kırılma daha az gerçekleşir. Dökülme zaten epey azalmış olacaktır eğer sağlıklı besleniyorsanız. Dördüncü maddemiz ise kilomuzda dalgalanma yoktur. Yani bir hafta 54 kiloyum, ertesi hafta 57 kilo olmuşum. Bir hafta içerisinde bu kadar artış ve azalış oluyorsa orada bir dengesizlik vardır. Peki bu neden kaynaklı olur? Vitamin ve minerallerimiz yetersiz olabilir. Karbonhidrat, yağ dengemiz veya protein dengemiz dengesiz olabilir. Beşinci maddemiz ise ruh halimizdir. Özellikle kadınlarda ruh hali beslenmeye bağlı olarak çok fazla etkilenir. Tabii ki bundan erkekler de etkilenir ama kadınların hormonları gereği özellikle de bazı dönemlerde çok daha fazla kendini gösteren semptomlar oluşur. Mesela kadın regli döneminde ise eğer çikolata yeme isteği artabilir ve bu çikolata yeme isteğinin aslında alt nedeni yetersiz mineral seviyesidir. Yani minerallerimiz dengesiz olduğunda da bizim vücudumuzda bazı hareketlenmeler ve yoksunluklar başlar ve onu alabileceğimiz kaynaklara yöneliriz. Mesela çikolata magnezyumun çok önemli bir kaynağıdır ve magnezyum eksikliğinde kadınlarda hem kramp gerçekleşir hem de inanılmaz tatlı yeme isteği artacaktır. Bu nedenle beslenmemiz yine hormonlarımızla birlikte ruh halimizi de etkiliyor. Ve erkeklerde ise durum şöyle gerçekleşir. Erkeklerde B12 eksikliği, çinko eksikliği veya krom eksikliği, vücuttaki bazı minerallerin eksikliği hem yeme isteği, tuzlu yeme ya da ekmek, ekmekvari gıdalar, işte pilav, makarna gibi gıdaların daha fazla tüketilmesini tetikleyebilir. Aslında baktığınızda yetersiz ve dengesiz beslenen bir kişinin ruh hali de otomatikmen bozulacaktır. Tabii ki bu ruh halindeki dalgalanmalar da beslenmeyi etkilediği gibi komple hayat bütünlüğümüzü etkiliyor. Yani yine sabah uyandığımızdan akşam uyuyana kadar bütün dengeyi, yani bu biyoenerjetik denge dediğimiz vücudumuzun biyoritmini bozuyor ve dengesizleştirebiliyor. Ama tam tersi sağlıklı beslenen kişiyi anlatayım. Nasıl olur sağlıklı beslenen bir kişi? Sabah uyanır, gayet belli bir saati vardır zaten, uyanma ve uyuma saati vardır. Uyandığında herhangi bir uykusuzluk gibi bir problem yaşamaz. Gayet enerjik bir şekilde gündelik hayatına başlar, devam eder. Öyle sürekli bir tatlı yeme isteği, sürekli bir acıkma, uyanır uyanmaz hadi yemek yiyeyim, kahvaltı yapayım gibi bir düşüncesi olmaz. Besin değeri olmayan gıdaları tüketme gibi bir istek olmaz. Ardından mesela gününe başlar. Başladıktan sonra beyninde bir karışıklık olmaz, zihninde karışıklık olmaz. Daha rahat kendi kendine koordinasyonu sağlayabilir.
Tutarlı davranışlar ve tavırlar sergiler. İşte ruh halinde dalgalanma olmadığı için iş hayatında başarılı da olacaktır bu kişi. Haftalar içerisinde kilosu sürekli değişmez. Yıllardır aynı kiloyudayım. İşte 3 aşağı 5 yukarı değişiyor ama hani genelde bu rakamlardayım dediğini sizler de duyarsınız. İşte saç dökülmesi olmaz, tırnak kırılması olmaz, yorgunluk hissetmez. Akşam olunca direkt olarak uykusu gelmez ya da gün içinde ağır da beslense uyku hali olmaz. Bunlar tabii ki kan değerleriyle veya vücudundaki mineral seviyesi ve vitamin seviyesinin doğru ve sağlıklı ilerlediğini ve kişinin sağlıklı beslendiğini gösteriyor. Danışanlarımın pek çoğu zaten aslında ikinci, üçüncü hafta sonra artık bunları gözlemlemeye başlıyoruz bizler de. Tamam, bunlar gerçekleştiğinde kişi diyor ki aa ben neymişim ya? Hani ben gerçekten bunlar benim yaşam tarzım. Hani ben zaten halsiz olan bir insanım, zaten yorgun olan bir insanım gibi düşünüyordum ama aslında değişiyormuş, yani öyle de hissetmeyebilirmişim dediklerini genellikle duyuyoruz danışanlarımdan. Tabii ki bu beni çok mutlu ediyor. Beslenmek demek aslında bizim komple yaşamımız demek. Yani ne yersen olsun. Biz vücudumuza ne verirsek aslında gelen de bize bu şekilde görünüyor. Aynaya baktığınızda gördüğünüz şey aslında sizin beslenmenizle doğru orantılı olarak ilerleyen bir şey. Yani uzun bir süre cips, patlamış mısır ya da çerez tarzı beslenen kişilerde minik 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 sivilce çıkabilir. Sivilce çıkmazsa yağ butoncukları çıkabilir mesela. Yüzden anlaşılır o. Ya da mesela karın bölgesinde yağlanma olacaktır. Basen bölgesinde yağlanma olacaktır. Bu yine epigenetik yapısına bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. O yüzden ne yapıyoruz? Sağlıklı besleniyoruz. Beslenmemize çok önem veriyoruz. Hani bu illa ben bu arada online'da danışmanlık veriyorum ama hani bir diyetisyene bağlı kalmak da zorunda değilsiniz. Gerçekten kendi enerjinizin uyumlu olduğunu düşündüğünüz bir beslenme uzmanına danışmak, nasıl besleneceğinizi planlamak sizin adınıza da gerçekten çok keyifli bir şey oluyor. Hem programlı hem disiplinli gitmek hem de vicdan olarak rahat hissetmek adına gerçekten çok önemli. Benim pek çok danışanım şunu söylüyor. Öncesinde, yani size gelmeden önce besleniyordum. Ama beslenirken ya sanki bir şeyleri yanlış yapıyorum gibi bir vicdan azabı hissi oluyor diyorlar bana geldiklerinde. Mesela ilk hafta itibariyle onların yaşam tarzına uygun bir beslenme programladığımızda ya şu an yiyorum ama öyle bir vicdan azabı hissetmiyorum. Gayet keyifliyim, gayet sağlıklı, tam doymuş bir şekilde hissediyorum ve vicdan azabım yok. Kilo vereceğime eminim çünkü. Çünkü güvendeyim. Yani bunu hissediyorum dediklerini duyuyorum danışanlarımın. İşte bu çok önemli bir şey.
Çünkü siz güvende hissetmediğiniz her konuda olduğu gibi beslenmede de güvende hissederseniz eğer kilo verirsiniz. Ama bir endişe, bir stres, bir gerginlik, güvende hissetmediğiniz bir ortam veya şehirde veya bir ülkede yaşıyorsanız o zaman tabii ki çok daha hızlı kilo aldığınızı hissedebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, ilk videomuz bu şekilde oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım gerçekten soruların cevabını yanıtlamışımdır. Sizin katkılarınız benim için çok değerli. Yorumlara yazabilirsiniz. Daha farklı neler konuşmamı istersiniz, oraya yazabilirsiniz. Ben size seve seve anlatacağım. Bu konuyla ilgili neler düşündünüz, yorumunuz nelerde? Bunlarla ilgili de yorum yaparsanız, beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.